Sen gittin de çocuk gibi ağladım, yitirdim aklımı, kara bağladım. Sen gittin de çocuk gibi ağladım, yitirdim aklımı, kara bağladım. Yokluğunda bir kerecik gülmedim, unutmak istedim, unutamadım. Yokluğunda bir kerecik gülmedim, unutmak istedim, unutamadım. Bu gözlerim ağlamaya alıştı, alıştı, durduramadım. Gecelerim gündüzüme karıştı, karıştı, unutamadım. Çok istedim senden vazgeçemedim, neler yaptım neler neler denedim. Çok istedim senden vazgeçemedim, neler yaptım neler neler denedim. Nasıl bir sevmek bu ben bilemedim, unutmak istedim unutamadım. Bu gözlerim ağlamaya alıştı, alıştı, durduramadım. Gecelerim gündüzüme karıştı, karıştı, unutamadım. Bu gözlerim ağlamaya alıştı, alıştı, durduramadım.
Hey yavrum hey.
Gecelerim gündüzüme karıştı, karıştı, unutamadım. İşte öyle Mehmet. Ben, ben Arif Çatık, arkadaşım Mehmet Eren. Ekleyin arkadaşlar. Kapat oğlum şunu ya, hadi ya.
Ben çekmeden kapat.